Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Haydi bakalım balıklar. Sevgili balıklar, geçmişte yaşadığınız ne varsa bunlardan tamamıyla kurtulacaksınız. Artık geçmişe kapımız, geçmişe sırtınızı dönüp hayatınıza yeni bir yön vermek için eyleme geçme zamanı. Biraz karamsar duygularla başlamış olabilirsiniz bu haftaya. Biraz hayal kırıklığına uğramış olarak başlamış olabilirsiniz. Ama hayatınızda, işinizde, özel hayatınızda yenilenmeler gözüküyor. Kalbi boş olan balıklar hayatına birini alabilir. Bir aşk gündeme gelebilir. Bir işte bocalıyorsanız bir konuda düşünen, mantıklı bir erkek yakınınızdan, çevrenizden, bununla yapacağınız bir konuşmadan sonra o olumsuzluklardan kurtulacaksınız. Pamuk tıkır tıkır yapıyor. Düşmanlıklar oldu, olacak. Belki kalbiniz kırıldı. Hak etmediğiniz şeyleri yaşattılar sizlere. Bu yüzden de öfke patlaması yaşıyor olabilirsiniz. Kıskanç insanlar yüzünden. Bence sakin olun, sakinliğinizi koruyun. Kendinizi tanıyın. Ne yapmak istiyorsun? Neye karar vereceksin? Sağlık konuları gündeme gelebilir. Bir sağlık kurumunda çalışıyorsan, sağlıkçıysan işin yoğunlaşabilir. Ya da kendin birazcık halsiz, enerji düşüklüğü hissedebilirsin. Bu yüzden bir tedavi yoluna gidebilirsin. Yeni iş anlaşmaları, terfi, yeni sözleşmeler gündeme gelecek. Arınma sürecindesin. Evet, kaygılısın, tasalısın ama arınıyorsun söyleyebilirim. Kendi işini yapıyorsan işine daha çok verim kazandırmak için yeni yöntemler deneyebilirsin. Bu konuda araştırma içine girebilirsin. Bir yolculuk, bu içsel bir yolculuk da olabilir. Bu yolculuk ertesi artık arzularının tamamlanacağı ve ne istediğini net olarak anlayacağın bir dönemdesin. Ortaklıklar gündeme gelebilir. Değişimler söz konusu. Elini kolunu bağlayan bazı durumları net ve mantıklı olarak halletmen gerekiyor. Ya bir ağırlık var. Balıklar dikkat edin. Kartlarınıza bakarken bir ağırlık aldım. Gerçekten nazar etkisinde olabilirsiniz. Negatif bir enerjinin etkisinde olabilirsiniz. Bu yüzden öfke patlamaları, gerginlikler yaşıyor olabilirsiniz. Duayı bırakmayın. Kariyer, para konularında şanslısınız. Çevrenizde yeni insanlarla tanışabilir, destek alabilirsiniz. Sadece olasılıkları gözden geçir. Ne yapmak istiyorsan mantıklı kararlar al.
Ailenle vakit geçirebilir, küçük bir seyahate çıkmak isteyebilirsiniz. Sabırla davrandığın her konuda artık kendini net olarak ifade edeceğin, sabrını karşılığını alacağın, hayatında bolluk ve bereket kapılarının açılacağı bir döneme gireceksin. Yalnız lütfen yeni tanıştığınız insanlara hemen atlamayın. Temkinli davranın. Anlamadan, dinlemeden, araştırmadan lütfen her şeyinizi teslim etmeyin. Bir dolandırılma, bir ihanet gündeme gelebilir. Bu da sizi üzebilir. Evet, aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun. Yeni planlar yapıyorsun. Seni üzen, seni sıkan ne varsa geride bırakıyorsun ve hayatına sıfırdan sanki bir yol veriyorsun. Ruhunu serbest bırak. Kimse için üzülmeye değmez. Yapma oğlum. Aşk var, mutluluk var. İkili ilişkilerinizde. Gel annem, gel hadi. Görüyor musunuz, size kart bakıyorum ya, kıskançlığından ne yapıyor? Bolluk ve bereket dolu bir döneme gireceksin sevgili balık. Sadece kendinin ne istediğinin farkında ol. Herkes hüküm kurabilir, herkes konuşabilir. Ama dinle, tersleme ama kendine mantıklı gelen yönü seç derim. Bir bebek sürpriziniz var. Torun geliyor olabilir. Belki bir torun var, bir torun daha geliyor. Araba kullanan bir balık burcuysanız birazcık dikkatli olun. Arabayla ilgili biraz ufak tefek sıkıntılar gündeme gelebilir. Bu da sizin canınızı sıkacaktır. Bir kutlama yapacaksınız. Olayları dengeliyorsunuz. Bir erkeğin hasta haberini alacaksınız. Bu yaşça büyük sizden bir erkek. Allah şifa versin. Bir tedavi sürecine girebilir. Düşmanlarına karşı kuvvet kazanacağın ve istediklerini elde edeceğin, sana kim dost kim değil bunları net bir şekilde görebileceğin bir süreçtesin. Evet, buyurun. Buyurun. Bu yaramaz kedi. Bu bugün çok geldi kucağıma. Yaramaz çocuk bu. Bu bir tanem. Oy. Bakma diyor. Benimle ilgilen diyor. Hadi otur bakalım. Sevgili balıklar. Güçlü bir sürece giriyorsun. Ama taşıyamayacağın kadar yükten kurtul. Ne yapmak istediğini net olarak planlı yap. Bir gözyaşı görüyorum. Kendini ihanete uğramış hissediyorsan, şüpheleniyorsan karşındaki insanla net bir şekilde konuş derim. Kalbi boş balıklar, aşk var hayatta ve zaferiniz var. İstediğinizi elde edeceğiniz ve istediğiniz yola doğru adım adım gideceğiniz bir süreç. Bu hafta sizleri de uyarayım. Biraz öfke nöbetleri, biraz gerginlik olabilir. Genel olarak duanızı edin, Allah'a sığının ve çok fazla insanlarla böyle et diye süt diye kavgaya karışmamaya bakın. Haydi bakalım hakkınızda hayırlısı. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Gel, gel. Evet, biz bir alalım. Hayvanlarımızı, pamuğun kardeşlerini, arkadaşlarını iyi koruyalım. Onlara mama verelim, su verelim. Oğlum, sahiplenelim. Evet, onlar bize Allah'ın emaneti. Onlara can olalım, onlar da bize can olsun. Hadi bakalım, bak ablalara, abileri. Tamam. 10 Kasım Mustafa Kemal Paşa'nın ölüm yıl dönümü. Evet, ruhu şad olsun ama ölmedi. Onun izindeyiz. Onu saygıyla anıyoruz arkadaşlar. Güzel bir hafta geçirin. Bolluk, bereket, huzur içinde istediklerinizin ayağına geldiği ve gerçekten gönül dileklerinizin, muradınızın olduğu bir hafta olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.